Merhaba arkadaşlar, dizilerle ilgili nihai son örneğimize gelmiş bulunmaktayız. Bu videoda size şunu hazırladım. O da matris boyutunun transpozunu alma. Yani satır sütunu yer değiştirme gerçekleştireceğiz. Bu örnekte dizilere kapatmış oluyoruz. Sonraki videolarda özel video, yani uygulama tarzı şeyler belki çekebilirim. Bu şekilde programlamaya giriş <clears throat> eğitim seti de tamamlanmış olacaktır. Hızlıca hemen işe başlayalım. Integer n boyutunda bir değişken tanımlıyorum. Cout'la yine kullanıcıdan her zaman olduğu gibi, son birkaç videoda olduğu gibi dizi matris için boyut belirtmesini rica ediyorum. Evet. Şimdi hepsini aldım ve integer matris adında i j değişkeni, yani iki boyutlu bir diziyi tamamladım. For döngüsüyle hemen bir başlangıç yapıyorum. Integer i eşittir 0, i n boyutu kadar devam edecek. I artı artı dedim ve parantezimi açtım. Gördüğünüz gibi biraz hızlandık artık. Tek tek mantığı anlatmak yerine zaten biz bunları biliyoruz. Örneğe odaklanmak daha mantıklı. Şunları J olarak değiştiriyorum. İç içe döngü, zaten iki boyutlu dizilerde iç içe döngü artık biliyoruz. İç içe döngü kullandığımızı biliyoruz. Şimdi kullanıcıdan ne yapacağız? Satır ve sütun bazında değerleri isteyeceğiz. Satır J artı 1 sin ile. Evet, gördüğünüz gibi kullanıcıdan bu değerlerimi de aldım. Şuraya bir tab boşluk bırakacağım. Evet, olay bu. Şimdi buraya kadar ne yaptık? Zaten kare matrisin boyutunu kullanıcıdan belirledik ve iç içe döngümüz ile bu matrisin içerisini kullanıcı tarafından doldurduk. Bitti. Şimdi Biz bu doldurduğumuz matrisi bir ekrana yazdıralım. Matrisin normal hali diyelim. Görüntüye de dikkat ediyorum. Az olabilir. Şu şekilde. Şimdi iç içe döngümüz var. Bunu şu şekilde yapacağım. Hiç yormayacağım kendimi artık. Hemen şunları alacağım. Evet. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi burayı kopyaladım ve ekrana yazdıracağım. Diyeceğim ki matrisimin mevcut durumu, pardon, matris, evet. Şöyle alacağım. Gördüğünüz gibi hiç uğraşmıyorum artık. Şu şekilde aldım. Bunu ekrana yazdım ve şurada bir görüntü olması açısından, görüntü kayması olmaması açısından biraz boşluk bırakıyorum. Yani şimdi transpozunu almadan önce bunu bir alt satıra gönderiyorum. Şimdi transpoz alma şu şekilde düşündüm yani. Bunu çok farklı yöntemlerle yapabilirsiniz. Hiçbir itirazımız yok. Kod çalıştığı sürece, çıktı aynı olduğu sürece programcılıkta herhangi bir problem yok demektir. Ben bu şekilde düşündüm. Siz de farklı düşünebilirsiniz. Şimdi matris IJ dediğimiz aslında I satır, J sütun. Doğru mu? Doğru. O zaman ben satırla sütunu yer değiştirmek istiyorsam J'yi buraya alırım, i'yi buraya alırım. O zaman aslında matrisin transpozunu almış olurum. Çok basit ve çok pratik oldu. Siz de farklı yöntemlerle bulabilirsiniz. Hiçbir itirazım yok dediğim gibi. Matrisin transpozu. Transpoz bu şekilde umarım yazılıyordur. Transpoz. Yanlışsa kusura bakmayın. Düzeltebilirsiniz beni videoda yorum yaparak.
Evet. Şu şekilde hazır dizilerimi de ekledim. Ve tamamen bir affedersiniz hilekar tarzında aslında transpozunu almak bu kadar kolay oldu. Siz de dediğim gibi farklı bir yöntemle bulabilirsiniz. Ve bu kadar karışık bir örnek bu kadar basit çözüldü. Yani çok da kompleks düşünmeye gerek yok. Transpoz alma bu şekilde. Sadece şunu bilmek böyle kritik olabiliyor. i'nin satır, j'nin sütun. Yani konuştuğumuz şeylerin koda dökülmesi burada kritik. Çünkü o cümleden yola çıkarak bazı kodların anlamını biz bilebiliyoruz. Buna da aslında analitik düşünme piyasada deniliyor. Burada bilmemiz gereken kritik nokta i'nin satır, j'nin sütun olduğu. Zaten iç içe döngü de bunun için var. İki boyutlu dizinin kullanımında iç içe döngü bunun için var. Satır ve sütun anlamındadır. Biz de transpoz demek satır ve sütunun yer değiştirmesi ise ben de o zaman sütunu başa, sütunu satır gibi, satırı sütun gibi göstermeyi başarabilirim. Şimdi hemen bir execute edelim. Bakalım diziler 17 ve last diyelim. Son örneğimiz olacak çünkü bu. Kaçırdığımız bir noktam var. Evet, pardon. Buraya n n olacak. Çünkü i ve j'yi ben tanımıyorum dedi. Güzel. Şimdi çalışması gerekiyor. Evet. İki boyutlu bir dizi. Hızlı girmek için 5, 6, 1, 2. Evet. Gördüğünüz gibi normal hali neydi? 0. Satır 0. sütun 5. 0. satır 1. sütun 6. 1. satır 0. sütun 1. 1. satır 1. sütun 2. Ters çevir. 5, 6, 1, 2. Yani sütun satır 5, 6 sütuna çevrildi. Satır 1, 2 sütuna çevrildi. Biz de bu şekilde transpozunu almış bulunmaktayız. Mantığının anlaşıldığını düşünüyorum. Örnek de gayet netti. Dediğim gibi siz bunu farklı bir şekilde bulabilirsiniz. Kesinlikle saygımız var. Hatta bu şekilde de buldum derseniz biz de öğrenmiş oluruz. Çünkü biz de öğreniyoruz yani. Bu videolar inanılmaz biz biliyoruz anlamına gelmiyor. Her an her zaman öğrenme aşamasındayız.
Arkadaşlar diziler bu şekilde. Dizilerle ilgili bol bol örnek. Aslında C++ ile ilgili bol bol örnek gerçekleştirdik. Yine ara ara buldukça örnek hazırladıkça, buldukça olabilir, hazırladıkça olabilir. Hazır bir örnek de olabilir, bulabilirim. Bunu size anlatabilirim. Ben kendim de sıfırdan bir şey düşünüp onu yapabilirim. Bunları ara ara yine video olarak sunabiliriz. Ama bu videoların faydalı olduğunu düşünüyorum. Bu videoda bu şekilde arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar dilerim.